Sayın Başkan, kıymetli milletvekilleri, Diyanet İşleri Başkanlığı bütçesi üzerine İYİ Parti grubu adına söz almış bulunuyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Saygıdeğer milletvekilleri, 3 yıldır bütçe görüşmelerinde Diyanet İşleri Başkanlığı hakkındaki eleştirilerimizi dile getiriyorum. Bunu yaparken genelde başkanlık özelinde yapılması gerekenleri söylüyor, doğruları takdir ediyor ve yanlış yapılanları da dile getiriyorum. Ancak bu bütçede biraz farklı bir tarzda konuşacağım. Çünkü iktidar İslam'ı siyasallaştırmakta ve inancımızı yanlışlarının örtüsü haline getirmekte artık zirve yapmıştır. Bu politikanın bir numara aktörü de maalesef Diyanet İşleri Başkanımız Sayın Ali Erbaş olmuştur. Ülkemizde adalet sistemi yerle bir olmuş, insanımız Twitter'da feryat ederek adalet arama noktasına gelmişken bir bakıyoruz, Yargıtay binasının açılışında Sayın Erbaş'ı dua eder halde buluyoruz. Dua güzeldir. Hepimizin muhtaç olduğu Allah'a yakarıştır. Ancak Sayın Erbaş'ın elleri niyaz için mi açıldı, yoksa iktidarın adaletsizliklerini örtmek için mi açıldı, bunu bilemiyoruz. Diğer taraftan bakıyorsun, iktidar sosyal medya yasası ile ifade özgürlüğünü kısıtlamaya niyetleniyor. Sahneye yine Sayın Erbaş çıkıyor ve diyor ki, tarihte görülmediği kadar sosyal medya ve iletişim kanalları ile gençlerimize, çocuklarımıza sürekli dinsizlik aşılanıyor. Yani iktidarın insanları dinden soğuttuğu gerçeğini örtmek ve sosyal medya kısıtlamalarına meşruiyet kazandırmak için Sayın Erbaş suçluyu sosyal medya ilan ediyor. Sayın Erdoğan ekonominin batmasındaki rolünü unutup stokçulara ceza keseceğini, mallarına el koyacağını söylüyor. Sayın Erbaş orada da hemen fetva vermek için devreye giriyor ve stokçuluk haramdır diyor. El insaf diyorum. Sayın Erbaş'ı haklı olan bu çıkışları yaparken görüyoruz. Ama ne hikmetse hiçbir zaman adam kayırmayı, torpili, devlet malını çalmayı, rüşveti ve tüy bitmemiş yetimin hakkının yenmesini lanetlerken, bunlar için fetva verirken asla göremiyoruz. Sayın Erbaş hiç mi İmam-ı Azam Ebu Hanife'den ilham almamıştır? O büyük alim ki ancak ilmi bir ihtiyaçtan dolayı devlet başkanı ile yakınlık ilişkisi içerisinde ol. Onun yanında ateşin içerisinde imiş gibi ol demiştir. Ama Sayın Erbaş bırakın ateş içinde olmayı, Sayın Erdoğan'ın yanında kendisini cennet bahçesinde gibi hissetmektedir. Sayın Erbaş'a buradan bir tavsiyede bulunmak isterim.
Makamınızı korumak için Mustafa Sabri'ye özendiğinize doğru, bildiğinizi savunduğunuz için kırbaç cezası almış, zindanlara atılmış İmam-ı Azam Ebu Hanife'yi örnek alın. Gerçek din adamının tavrı tam da budur. Çok siyaset yapmak istiyorsanız Sayın Hulusi Akar gibi siz de örnek olun. O nasıl üniformasını çıkarıp siyasete girdiyse siz de cübbenizi ve sarınızı çıkarın, karşımıza siyaset yapın. Makamınızı bu çarpık işlere asla alet etmeyin. Unutmayın ki Yüce Allah bütün bunların hesabını ahirette mutlaka soracaktır. Sayın milletvekilleri, bu çarpık durumun bir sebebi de ucube Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ve getirdiği liyakatsizliktir. İşte bu sebeple iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistemde Diyanet İşleri Başkanı fermanla değil, Cumhurbaşkanı ve Başbakanın ayrı ayrı iradelerinin yer aldığı müşterek kararname ile atanacaktır. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Sayıştay raporlarına bir daha utanç vesikası olan yolsuzluk ve usulsüzlükler giremeyecektir. Diyanet bir daha camilerde iktidara protokol uygulamayacak, milyonluk makam arabalarıyla israf etmeyecektir. Kısacası Diyanet, Atatürk onu nasıl kurduysa o günkü ruhuyla yüce dinimiz İslam'a ve Türk milletine hizmet edecektir. Kıymetli milletvekilleri, AK Parti iktidarında İslami değerler o kadar şahsi menfaatlere ve siyasete alet edilmiştir ki milletimiz maalesef dine dair her şeyden uzaklaşmaya başlamıştır. Geçtiğimiz 3 bütçede de ülkede deizm ve ateizm artıyor, insanlar dinden soğuyor demiştim. Hem Diyanet hem bağlı olduğu Cumhurbaşkanlığı bana bunun bilimsel dayanağı yoktur demişler ve itiraz etmişlerdi. Şimdi ise Sayın Erbaş maalesef bizim dediğimize gelmiştir. Diyarbakır'da bir açılışta konuşan Erbaş, gençlerimizi deizme ve ateizme kaptırmayalım demiştir. Biraz önce örnek verdiğim gibi ülkemizde dinsizliğin arttığını ve bunun sebebinin de sosyal medya olduğunu söylemiştir. Yüce Meclis'in huzurunda sormak istiyorum. Sayın Erbaş, biz bunu 3 yıldır bas bas bağırıyoruz. Sizin aklınıza şimdi mi geldi Allah aşkına? Sayın Erbaş, madem ülkede dinsizlik artıyor, siz ne işe yarıyorsunuz? Asıl göreviniz gençlerimizi bu beladan uzaklaştırmak, yüce dinimizi ve tek Allah inancını sevdirmek değil midir?
Sayın Erbaş'ı bu görevde tutan iktidar da benzer bir zihniyettedir. Ekonomi yerle bir olmuş, yolsuzluk almış başını gitmiş ve bunun tek sebebi iktidarın milletimizin dini değerlerini sömüren, siyasete alet eden politikaları olmuştur. Bu gerçek ortadayken faiz sebep, enflasyon sonuç gibi iktisat ilmini çöpe atan bir yaklaşımı nas var nas diyerek savunmak, ülkeyi iflasa sürüklemekle İslami bir kılıf bulmaktan başka bir şey değildir. Dün faiz dünya gerçeğidir, reddedemeyiz derken ilgili Kur'an hükümleri henüz haşa inmemiş miydi? Çiftçinin tarım kredi borçlarındaki faiz, öğrencinin KYK borçlarındaki faiz, vergi borçlarındaki gecikme faizi, esnafın borçlarındaki faiz haram değil midir Allah aşkına? Yüce dinimizi suistimal eden bu zihniyetten acilen terk edilmelidir. Saygıdeğer milletvekilleri, 15 Temmuz'da FETÖ'cülerin saldırısından kurtulmayı Allah Resulü Hz. Muhammed ve Hz. Ebubekir'in örümcek ağıyla kurtulmasına benzetmek AK Parti iktidarının eseridir. Belediye başkanına oy vermeyi kıyamet günü beraat belgesi almaya bağlamak AK Parti iktidarının eseridir. Erdoğan'a dokunmak ibadettir. Cumhurbaşkanına karşı çıkmak haramdır gibi din dışı sözler AK Parti iktidarının eseridir. 1000 yıllık tasavvuf geleneğimizi sürdürenleri tenzih ederek söylüyorum. Bazı tarikatların, cemaatlerin holdingleşmesini, devlete insan kaynağı temin etme organizasyonlarına dönüşmesi AK Parti iktidarının eseridir. Kısacası bu iktidarın yaptığı merhum Mehmet Akif Ersoy'un deyimiyle Allah ile iskat, yani Allah ile susturmaktır, Allah ile aldatmaktır. İşte bundan Türk milletini kurtarmak için iktidar olacağız. Saygıdeğer milletvekilleri, Diyanet bütçesinin tamamına yakını personel harcamalarına gitmektedir. Buna rağmen din görevlileri açısından pek çok mağduriyetler vardır. Özellikle binlerce Fahri Kur'an kursu öğreticisi ve vekil imam sıkıntı yaşamaktadır. Bütçe görüşmeleri öncesi bu kardeşlerimizin kurduğu platformun temsilcileriyle de görüştüm. Bu insanlar KPSS ve alan puanı alarak ve mülakata girerek göreve başlamaktadırlar. Ancak vekil imamlar normal imam maaşının 3'te 2'si oranında maaş alabilmektedirler. Sigortalılarının prim günü sayıları maalesef çalınmaktadır. Fahri Kur'an kursu öğreticileri ise çok daha düşük maaşlar almaktadırlar. Görevleri sonlandığında tekrar aynı süreçlerden geçmek durumunda kalmaktadırlar.
Diyanet İşleri Başkanlığı bu mağduriyeti gidermeli, kadrolu personel alımında vekil personele öncelik tanıyarak bu yetişmiş ve tecrübeli personeli hakkıyla değerlendirmelidir. Vekil personel uygulamasına da kökten son verilmelidir. Değerli milletvekilleri, Peygamber Efendimiz insanlardan iki sınıf var ki onlar kurtuluşa ererse insanlar da kurtuluşa erer. Onlar fesada girerse insanlar da fesada girer. Bunlar alimler ve yöneticilerdir buyurmuşlardır. İşini hakkıyla yapan ve vicdanları rahat olan alimlerimizi ve yöneticilerimizi tenzih ediyorum. Lakin bu iki sınıfta sayenizde büyük sorunlar vardır. İktidar zaten malumunuz miladını doldurmuştur. Din adamlarına olan güvenin nasıl azaldığını yakın zamanda yapılan pek çok kamuoyu araştırması bize göstermiştir. İYİ Parti olarak bu devranı tersine çevirecek ve hem Diyanete hem de bütün din adamlarımıza güveni yeniden tesis edeceğiz inşallah. Peygamberimizin varisi olan alimleri, din adamlarını yeniden milletimizin gönlündeki asıl yerine oturtmak için çalışacağız. Bu gerçekleşene kadar sizleri uyarmaya devam edeceğiz. Ve sizin sevdiğiniz Necip Fazıl Kısakürek'in sözüyle sözlerimi bitiriyorum. Müjdecim, kurtarıcım, efendim, peygamberim, sana uymayan ölçü hayat olsa teperim. Biz alimlerimizi bu düstura uymalarını tavsiye ediyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.